Bekir Bozdağ da topa girdi. Diyanet'in cuma hutbeleri için anayasadan örnek verip ters köşe yaptı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın cuma namazında okunması için hazırladığı hutbelerde geçen İslami hükümleri hazmedemeyen laikçi Kemalist zümre, söz konusu hutbelerin anayasaya aykırı olduğunu ileri sürerek ortalığı ayağa kaldırıyordu. Eski Adalet Bakanı ve mevcut Şanlıurfa Milletvekili Bekir Bozdağ, anayasadan örnekler vererek cuma hutbelerinde kanuni bir aykırılık olmadığını ortaya koydu. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı cuma hutbeleri, son üç haftadır büyük beğeni topluyor. Teşhirciliğin haram ve ahlaksızlık olduğunu vurgulayan hutbeden sonra, tatil beldelerinde haramdan ve israftan kaçınılması gerektiğini belirten hutbe büyük ses getirdi. Son olarak ise kadınlara mirastan pay vermemenin haram olduğunun söylendiği, bunun ölçüsünün de erkeğin bir bölü ikisi olduğu belirtildi. Diyanet'in İslami hükümleri açıkladığı bu hutbeler nedeniyle laikçiler ve Kemalistler Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Şeriata ağza alınmayacak küfürler savuran İslam düşmanları, Kur'an'ı hükümleri dillerine doladı. En çok da anayasaya aykırı olduğunu ileri sürerek, hutbelerin laiklik ilkesini çiğnediğini iddia ettiler. Bu tartışmalar hukuk ve anayasa etrafında yoğunlaşırken AK Parti'nin hukukçu kurmaylarından olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Bekir Bozdağ, konuya ilişkin açıklamalarda bulundu. Bozdağ hutbelerin anayasaya aykırı olduğunu söyleyenlere anayasadan örnekler vererek ters köşe yaptı. Hutbelerin haksız tartışmalara malzeme edildiğini belirten Bozdağ, X hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Malum, her cuma günü, cuma namazı kılınmadan önce camideki minber üzerinde hatip tarafından bir hutbe okunur. Maalesef, son günlerde hutbeler, haksız tartışmalara malzeme ediliyor. Hutbeler, bütün siyasi görüş ve düşünüşlerin dışında ve üstünde kalınarak Kur'an ve sünnete göre hazırlanır. Hutbelerde, cuma namazını kılmaya gelen Müslümanlara, İslam hükümleri hakkında bilgiler aktarılır, hatırlatmalar yapılır ve öğütler verilir. Cuma namazı öncesi minber üzerinde hutbe iraat edilmesi, bizzat Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in, sallallahu aleyhi ve sellem, uygulamasıdır ve o dönemden beri de devam etmektedir. Kaldı ki hutbelerde İslam hükümleri hakkında bilgiler aktarılması, hatırlatmalar yapılması ve öğütler verilmesi, Anayasa, iki virgül yirmi dört ve yüz otuz altıncı maddeler ile Kanunun, yirmi iki Haziran bin dokuz yüz altmış beş tarihli ve altı yüz otuz üç numaralı Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluş ve görevleri hakkındaki kanun, teminatı altındadır. Hutbelerde bazı İslam hükümleri hakkında bilgilerin aktarılması, hatırlatmaların yapılması ve öğütlerin verilmesi ve Müslümanların da bunlara uygun davranmaya davet edilmesi, kimsenin dünyevi veya siyasi görüşlerine, tercihlerine veya yaşam tarzına bir dayatma ya da müdahale değildir. Çünkü hutbeler, kimsenin iradesini ve hürriyetini yok etmez ve tercih hakkını ortadan kaldırmaz.